Hiç seiza diye bir şey duydunuz mu? Japon geleneğinde dizlerinizin üzerinde dümdüz bir omurgayla sessizce oturma sanatıdır bu. Dışarıdan baktığınızda evet, sadece bir duruş gibi görünebilir. Ama içeride bedenin ve zihnin aynı ritimde buluştuğu derin bir uyum saklıdır. Şöyle bir düşünelim. Günümüzün dünyası nasıl? Sürekli bir koşturmaca içindeyiz. Bedenimiz sürekli hareket halinde, zihnimiz ise ondan bile hızlı koşuyor. İşte seiza bu amansız koşuyu durdurmanın en sade, en zarif yolu. Sadece oturursunuz. Ama o oturuşta sihirli bir şeyler olur. Nefesiniz yavaş yavaş açılır, omurganız sanki gökyüzüne doğru uzar ve zihninizdeki o bitmek bilmeyen gürültü, o sürekli konuşan ses yavaşça geriye çekilmeye başlar. Bu oturuş aslında bedeninizle bir tür barış anlaşması yapmaktır. Bir anda her kasınız ben buradayım diye fısıldar size. Dizleriniz, kalçalarınız, sırtınız, gün içinde hiç fark etmediğiniz o minik gerginlikler kendini gösterir. Ve siz onları fark ettikçe onlar da yavaşça çözülmeye başlar. Bakın, Seiza'nın amacı rahat etmek değildir. Asıl amacı farkında olmaktır. Bedeninizdeki ağırlığı, nefesinizin ritmik dalgasını, zihninizdeki dalgalanmaları görmenizi sağlar. Aslında o an zihninizin nasıl hissettiğini anlamanın en basit, en dürüst yollarından biridir bu duruş. Bir süre bu şekilde oturduğunuzda şunu keşfetmeye başlarsınız. Beden sessizleştiğinde zihin de yavaş yavaş sessizleşir. Zihin gevşediğinde nefes daha da derinleşir. Ve nefes derinleştiğinde tüm varlığınız adeta yumuşar, hafifler. Yani seiza sadece bir oturuş tekniği değil, kendi içinize dönmek için küçük, sade ama inanılmaz güçlü bir kapıdır. O kapıyı araladığınızda ise ardında huzur, zihinsel bir açıklık ve yavaşlayan, tadını çıkarabileceğiniz bir dünya vardır. Bugün belki de kendinize bu hediyeyi verebilirsiniz. Sadece beş dakika. Sessiz bir köşe bulun, dizlerinizin üzerine oturun ve sadece durun. Hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey düşünmeye çalışmadan sadece var olun. Bedeninizde ve zihninizde nelerin değiştiğini gözlemleyin. Bu basit eylemin hayatınıza ne kadar büyük bir sakinlik getirebileceğine şaşıracaksınız. Bu tarz içerikleri seviyorsanız ve kendinize yaptığınız bu yolculukta daha fazlasını keşfetmek isterseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.